İyi ki yazdın Deniz. Onlar ne güzel öykülerdi, ne güzel şiirlerdi öyle. Belki bugün Karali yine bir köşede susuyordur. Ama bil ki onun suskunluğu da senin kaleminde anlam buluyor. Yazdıklarınla yalnızca hikayeler değil içimizdeki eksik cümleleri de tamamlıyorsun. Özgürlüğü ölçüsüzlükte değil, bütünlükte bulan şiir anlayışın da hayata, insana ve zamana başka bir yerden bakmamızı sağlıyor. Bahreyn'den İstanbul'a, bankacılıktan edebiyata uzanan bu yolculukta Kelimelerin çoğalsın, cesaretin hiç eksilmesin, kalemin hep özgür kalsın. Yeni yaşın yeni öyküler, yeni şiirler ve iyi ki yazılmış denilen metinler getirsin. Doğum günün kutlu olsun Deniz. İyi ki varsın, iyi ki yazıyorsun, iyi ki ...bizimlesin. Büyük usta Metin okun dediği gibi... ...anamın bıraktığı yerden sarıl bana. Diner mi öfkesi esen deli rüzgarın? Denize köpük köpük dalganın... ...kesilir mi hiç nefesi... Ya susar mı hiç kafeste sıkışan yüreğin atışı? Kü, kü, kü. Yeter mi dili çaresiz öten kuşların? Ya matemi ne vakit biter sahibini bulamayan onca mektubun? Sorular, sorular, sorular. Ah kapımda eğileşir kalp kırıklarından örülmüş duvarların Aşılamayan yüksekliği yüzünler mi sormayın nicedir telef yatıyor ötede öylece sahi unuttum sormayı gözlerinizden bulutlarla geçen göçmen kuşlar vardı mı memleketine İnsan en çok sustuğu yerden kanar demişti bir bir gün. Avcumda onca kadersiz soruyla şimdi ben, belki de en çok şimdi kanıyorum yalanlarınıza. Hem inanarak hem azalarak günden güne. Diner mi öfkesi esen deli rüzgarın? Denizde köpük köpük dalganın kesilir mi hiç nefesi? Ya kafeste sıkışan yüreğin çarpışı? Kü kül, kül. Ben şimdi sana tüm şımarıklığımla sanki annemsin gibi bir mevsim seç desem, başında da bin bir soru, bilirim ki elin kışa gider, çaresiz kışa gider, bir teviye kışa gider, bilirim dediydin kış kendine getirir insanı. Üşütür soğuk yanlarını, sordurur umulmaz soruları dört nala keder peşimdeyken ah durun şimdi aklıma geldi sahi gözlerinizden bulutlarla geçen göçmen kuşlar vardı mı memleketine?